Merhaba arkadaşlar, Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. Hemen hızlıca şöyle bir bilgileri aktaralım. Bayağı bir geciktik. Talep numaralarını toplamakla uğraşıyordum. Bir de işler var. O yüzden hızlı olamadık. Hemen şöyle başlayacağım. Ne kadar bir talep gelmiş onlara bakacağız. Burada anlattıklarım kesinlikle bir kesinlik ifade etmez. Tahminde bulunuyoruz. Talep numaralarına, sayılarına bakıyoruz. Ona göre bir tahminde bulunuyoruz. Bu şekilde algılayabilirsiniz. Şimdi A1 Kapital'deki talep numarası 6410 kişi. Gelelim Vakıfbank'a. Vakıfbank'taki talep numarası 80.865 kişi. Bugün Arfbio'da ikinci gündeyiz ve son gündeyiz. Saat 5'e doğru kapanacak. Siz erkenden taleplerinizi yapmak isteyenler yapabilir. Özellikle 5'i beklemeyin. Bir an önce yapmaya çalışın. Evet, bu görmüş olduğunuz Garanti Bankası 699.62 yani 69.962. Tabii şu anda bunları aldık ama saat 5'e kadar doğru da artacaktır. Onu da videonun sonunda anlatacağım. Bu gördüğünüz Tacirler 1118 kişi başvuru yaptı. Bu gördüğünüz Ziraat Bankası 55.633 kişi. Evet, Oyak Yatırım, Oyak Yatırım'da 12.370 kişi. Bu da Halk Bankası 21.105 kişi. Denizbank bu da 21.474 kişi başvuru gerçekleştirmiş. Osmanlı Yatırım 6.137 kişi. Ve bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dünkü başvurular 250 binken bugünkü başvuru şu an an itibariyle 400 bin. Yani burada şu var. Bakın şuraya dikkat etmenizi isterim. Şöyle birazcık uzaklaştıracağım. Diğer banka ve aracı kurumlar diye bir sekme ekledim buraya. Oraya 20 bin yazmıştım sol tarafa. Bugünkü aşamada buraya 20 bin bırakmışız ama burası aynı yazmışım. 40 bin diye hesaplayabiliriz. Çünkü burada olanlar var, olmayanlar var. Bir de yukarıda, en yukarıda İş Bankası'nın 38.947 yazmıştık. O da 65.000. Bunun dışında QNB Finans Banka 4000 yazmıştık, 8000. Ya bunu nasıl yaptık derseniz mesela Garanti 42.000'den 69.000 olmuş. Ziraat 33.000'den 55.000 olmuş. Yaklaşık 25.000 lot civarında bir 25.000 kişi civarında bir değişiklik var. O yüzden birazcık böyle hani mesela İş Bankası'nı alamadık ama 25.000 civarında bir artış varsa 65.000 yaptık. Burada olmayan yani alamadığımız kurumlara ikişer bin yazdık. Niye derseniz çünkü mesela örnek veriyorum tacirlerdeki başvuru sayısı 1118 kişi. Yani tacirler gibi, işte Burgan gibi, Aktif Bank gibi olan kurumlardan genelde az başvuru geldiği için 2000 kabul ettik. Şu 20.000'i de 40.000 olarak hesaplarsak bu aşağısı 404.074 kişi değil 424.074 kişi arkadaşlar. Şu an an itibariyle 424.000 kişi başvuru gerçekleştirmiş olarak gözüküyor.
Gün sonuna kadar burası artacaktır. Yani 500 binin üstünde, yani 550 bini geçmeyecek şekilde 500 ile 550 bin arasında bir talep geleceğini öngörüyoruz. Tahmin ediyoruz. Rakamlar bunu gösteriyor. Bakalım doğru mu olacak? Bu açıklandığında zaten pazartesi günü muhtemelen açıklanır. Cumartesi pazar açıklanırsa o zaman da paylaşırız. Hep beraber göreceğiz. Akşam saat kapanışta da tam rakamları alacağız. Yarın cumartesi ya da pazar günü onu sizlerle buluşturacağız. Bence Arfbio'nun ikinci günü, evet birinci günün iki katı talep gelmiş. Ama gene de sevgili arkadaşlar burada 250 bin bir başvuru varken yaklaşık iki katı gelmiş. Yani tam iki katı diyemeyiz. 500 bin olamamış ama gene 450 bin olmuş. Ama şu anda akşam kapanana kadar 550 bin civarını bulacaktır diye düşünüyorum. Çünkü daha şu anda 3 saat, 2 saat, 2,5 saat civarında bir, kaç şu an saat 3 mü? Evet, 3'ü 14 geçiyor. 2 saatimiz var. 2 saatte de bir 50 bin civarında bir başvuru gelse yaklaşık 500 ile 550 bin arasında bir talep geleceğini öngörüyorum arkadaşlar. Buraya yazıyorum. 500 binle yazamadım. 500 bin ile 550 bin arasında bir talep geleceğini öngörüyoruz. Bakalım nasıl olacak? Siz de tahminlerinizi alta yazın sevgili arkadaşlar. Bekliyoruz. Videoyu beğenip abone olursanız çok seviniriz. Çok emek harcıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hemen videoyu atıyorum. İzlersiniz. Hoşçakalın dostlar.